Ben zorla ittire kaktıra bir şeyler yapmaya çalışıyor gibi görünüyorum.
Peşimden
Evet katılıyorum abla sana.
Benim gitmiyor.
Hı.
şey yap yani, Sedat'ın peşinden koşuyorum.
Vallahi billahi yani. Hani benlik bir durum yok da gözüm kayıyor arkadaşlar ya. <laughs> Ben yani bakmak istemiyorum ama bende mi bir sıkıntı var? Yani zorla gözüm kayıyor ya. Kendimi tutmaya çalışıyorum ama. Şöyle nasıl yükselmeyeyim abi? Bambaşka bir şey ya, baksana ya. Anlık çok yükseldim ya Sedat'ım ya. Ya kulak memeleri falan filan, bu çocuk beni bilmiyorum bir tuhaf hissettiriyor. Çok yükseliyorum usta. Vallahi çok yükseliyorum. Ha, siz chat siz ne zannettiniz ki? Chat'te gülüyor şu anda. Siz ne zannettiniz arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar siz ne zannettiniz siz? Kafalar karıştı galiba. Kafalar başka yerlere gitti. Ben Sedat'tan bahsediyordum. Ne oluyor? Hop.
Ha, komik mi?
<laughs> Komik değil. Şu an halimize gidiyorum, bir de oradaki o tartışmaya gidiyorum. Hayır hayır dur dur
İyi tamam, yine
Aa.
hayır hayır dur dur bir şey diyeceğim.
Bırak ya. Git tartışmaya gir o zaman.
Dur şaka yaptım şaka yaptım hayır.
Bırakır mısın?
Şaka yaptım bal şaka yaptım.
Bırak. Sedat
Elif şaka yaptım Elif. Elif şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım Elif. Elif şaka yaptım Elif. Elif.
Elif şaka yaptım.
bırakır mısın?
Tamam Sedat, daha bu kadar fazla şakayı ben kaldıramayacağım artık.